Terörsüz Türkiye sürecinde tarihi bir gün yaşandı bugün ve Terörsüz Türkiye hedefinde ilk PKK'lı grup Irak'ın Süleymaniye kentinde silah bıraktı. Aralarında bazı örgüt yöneticilerinin de bulunduğu 30 PKK'lı teslim ettikleri silahları büyük bir kazanda yakarak imha etti. İkinci 30 kişilik grubun önümüzdeki günlerde silah bırakması beklenirken bugün yaşanan tarihi anların görüntüleri paylaşıldı. Görüntülerde Süleymaniye'deki bir mağarada toplanan PKK'lı grup buradan silahlarıyla çıkarak silah bırakma töreninin yapıldığı alana geliyor ve burada ellerindeki silahları içinde ateş bulunan büyük bir kazana atıyor. İşte o görüntüler.
11 ay önce başlayan terörsüz Türkiye sürecinde en önemli ve somut adım bugün atıldı. Terör örgütü PKK'ya mensup 30 kişilik ilk grup silah bıraktı. Terörsüz Türkiye yolunda son aşamaya bu sabah saatlerinde geçildi. Silah bırakma töreni Süleymaniye kırsalında gazeteciler, siyasetçiler ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri huzurunda gerçekleşti. Alana Öcalan'ın görüntüsünün yansıtıldığı bir barkovizyon, önüne bir masa ve silahların yakılacağı odun dolu bir kazan kurulmuştu. Saat 11.22'de PKK'lı 15 kadın, 15 erkek, başlarında örgüt elebaşlarından KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat'ta bir mağaradan çıkıp ellerinde silahlarla alana geldiler. Açıklama metni hem Kürtçe hem Türkçe okunduktan sonra silahlar kazanın içine koyuldu ve kazan ateşe verildi. İlk silahı bırakan da PKK'lı Bese Hozat'tı. Yakılan silahlar arasında Kalaşnikov, roket atar ve Bixi'ler vardı. Yakılan silahların kaydı olan belge görevlilere teslim edildi. Tören sonunda PKK'lı teröristler geldikleri yerden geri döndüler. Silah teslimi belirli bir takvim içinde tüm silahlar teslim edilene kadar devam edecek.
Türkiye'nin olduğu gibi dünyanın gözü de Süleymaniye kentindeydi bugün. Tarihi anları 200'den fazla gazeteci takip etti. Çok ciddi güvenlik önlemlerinin alındığı bölgede adeta kuş uçurtulmadı.
Bölgede sabah saatlerinde başladı hareketlilik. Süreci takip etmek üzere 200'den fazla gazeteci Süleymaniye'deydi. Tarihi ana tanıklık edecek gazeteciler, diplomatlar ve siyasetçiler konvoylar halinde silah teslim töreninin gerçekleşeceği alana getirildi.
Sabah erken saatlerde konvoy eşliğinde Casana mağarasına, yani Süleymaniye'ye yaklaşık 50 kilometre mesafede bulunan aslında turistik bir alan olarak kullanılan, hizmet veren o mağaraya götürüldüler.
Görüntü alınmasını ve paylaşılmasını engellemek için jammerlar devredeydi. En büyük endişe bu önemli sürecin sabote edilmesiydi.
Bu nedenle çok ciddi güvenlik önlemleri alındı. Hatta biz uzun zamandır yani bu bölgede Irak Kürt Bölgesel Yönetimi içinde açıkçası hava aracı görmemiştik. Bugün helikopter dahi orada devriye görevi, uçuşu yapıyordu.
Uçak savarlı peşmergeler ve özel kuvvetler hem yollarda hem tören alanı çevresinde görevlendirildi. Tören için Diyarbakır'dan bir grup da Kuzey Irak'a gitti. 150 kişilik kafilede DEM Parti'den eş genel başkanlar Tuncer Bakırhan, Tülay Hatimoğulları, Meral Danış Beştaş, Ahmet Türk, Sırrı Sakık ve Ömer Faruk Gergerlioğlu da vardı.
Terör örgütü PKK 41 yıl sonra silah bıraktı ve terörsüz Türkiye sürecinde çok önemli ve kritik bir viraj alındı. Peki PKK silah bırakma noktasına nasıl geldi? Terörsüz Türkiye süreci nasıl başladı ve bugüne kadar hangi adımlar atıldı? İşte yanıtlar.
Türkiye'ye getirilirken her türlü hizmete hazırım diyen terörist başı buyursun terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin.
Terör örgütü PKK'nın silah bırakmasına giden süreç, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin 15 Ekim 2024'te mecliste yaptığı bu çağrıyla başladı. Öncesinde ise meclis açılışında DEM Parti sıralarına giden Bahçeli, eş genel başkan Tuncer Bakırhan ve milletvekilleriyle tokalaşmıştı.
Uzattığım el, gelin Türkiye Partisi olun, gelin teröre cephe alın, gelin bin yıllık kardeşliğimizde kenetlenin temenni ve teklifidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sürece ilişkin ilk mesajını 9 Ekim 2024'teki grup toplantısında verdi.
Sayın Devlet Bahçeli'nin gerek meclisin ilk günü, gerekse dün yaptığı açıklamaları takdirle karşılıyor. Türk demokrasisi ve 85 milyonun kardeşliği adına çok kıymetli buluyor.
22 Ekim 2024'te Bahçeli'den en önemli açıklama geldi.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa, gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun, terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
DEM Parti heyeti Adalet Bakanlığı'nın izniyle 28 Aralık'ta İmralı'ya giderek ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. 27 Şubat'ta gerçekleşen 3. görüşmeden sonra İmralı'dan terör örgütü PKK'ya kendini feshetme çağrısı geldi. Örgüt 12 Mayıs'ta silah bırakma ve fesih kararı aldığını duyurdu.
Terörsüz Türkiye çalışmalarının hiçbir yerinde şehitlerimizin hatırasına gölge düşürecek Onların ruhunu incitecek bir adım yoktur ve olamaz. Şehitlerimizin uğruna can verdiği değerlerin rehberliğinde Türkiye'yi inşallah yarım asırlık bir musibetten kurtarıyor, ülkemizin ayağına vurulmuş bu kanlı prangayı tamamen söküp atıyoruz.
Ve bugün terörsüz Türkiye sürecinde son aşamaya geçildi. Yarım asırdır süren terör sorunundan kurtulma aşamasına gelinerek önemli bir eşik aşıldı.
PKK'nın silahları bırakmaya başlamasının ardından gözler yarına çevrildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Kızılcahamam kampının açılışında konuşacak. Erdoğan'ın bu konuşmasında tarihi mesajlar vermesi bekleniyor. Tarihi konuşma öncesinde ise ilk değerlendirmesini sosyal medya hesabından yaptı Cumhurbaşkanı. Mesajında hayırlara vesile olmasını diliyorum diyen Erdoğan, ülkemizin güvenliği, milletimizin huzuru ve bölgemizde kalıcı barışın tesisi için yürüdüğümüz bu yolda Cenab-ı Allah hedeflerimize ulaşmayı bizlere nasip eylesin ifadelerini kullandı.
Terör duvarı yıkıldıktan sonra her şey çok daha farklı olacak.
Terör örgütünün silah bırakmaya başlamasıyla terörsüz Türkiye sürecinde kritik bir aşama daha geçildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu tarihi gelişmeyi terörsüz Türkiye hedefimize giden yolda bugün atılan önemli adımın hayırlara vesile olmasını diliyorum sözleriyle değerlendirdi. Erdoğan sosyal medya hesabından ülkemizin güvenliği, milletimizin huzuru ve bölgemizde kalıcı barışın tesisi için yürüdüğümüz bu yolda Cenab-ı Allah hedeflerimize ulaşmayı bizlere nasip eylesin mesajını paylaştı.
Bu hayırlı sürecin herhangi bir yol kazası yaşanmadan, karanlık ve kirli mahfiller tarafından sabote edilmesine fırsat vermeden mümkün olan en kısa sürede başarıyla neticelenmesini temenni ediyoruz.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günü tarihi bir konuşma yapacağını söylemişti. Gözler şimdi yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti'nin Kızılcahamam kampında vereceği mesajlarda olacak.
Cumhurbaşkanımızın bu çerçevede nasıl bir yol haritası izlendiği, nasıl bir noktaya varıldığı ve bundan sonra ne olacağıyla alakalı tarihi bir değerlendirme ve bir perspektifi olacaktır.
Sözcü Çelik silahların bırakılmaya başlanmasıyla kritik bir eşiğin geçildiğini belirtti. Bundan sonraki aşamada PKK'nın tüm şubeleri ve illegal yapılarıyla feshi ve silahların yakılmasıyla sürecin kısa zaman içinde tamamlanması gerektiğinin altını çizdi. Provokasyonlara karşı teyakkuz halinin devam ettiğini söyledi.
Ne acıdır ki bugün Gazze'de yaşananlar uluslararası toplumun Srebrenica'dan gerekli dersleri çıkarmadığını gösteriyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Srebrenica katliamının yıl dönümünde anma törenlerine video mesaj gönderdi. Gazze'de yaşananlara dikkat çekti.
Srebrenica'da sessiz kalan Uluslararası toplum Filistin'de son yıllarda yaşanan zulümleri de sadece seyrediyor. İsrail yönetimi 57 bine yakın çocuk, kadın, yaşlı ve genç Filistinliye yönelik soykırımının hesabını er ya da geç hukuk ve tarih önünde verecektir.
Terörsüz Türkiye sürecini başlatan isim MHP lideri Devlet Bahçeli, PKK'nın silahlarını bırakmasının ardından yine çok önemli bir açıklama yaptı. Bahçeli, silahların teslim işlemlerinin belirlenmiş takvim içerisinde tamamlanmasıyla birlikte kötü anılar geride kalacak dedi. MHP lideri açıklamasında İmralı'dan Kandil'e gönderilen son mesajı da değerlendirdi. Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve DEM heyetindeki Ahmet Türk ve Pervin Buldan'ı telefonla aradı.
Türkmen beyimiz, sefalar getirdiniz.
PKK'nın silahları bırakmasının hemen ardından MHP lideri Devlet Bahçeli'den yazılı açıklama geldi.
Kara bir dönemin kapanması hususunda tarihi nitelikli gelişmeler yaşanmaya başlamıştır.
Terörsüz Türkiye sürecinin mimarı Bahçeli gelinen noktanın önemine dikkat çekti. Örgütün silahlarını teslim etmesini bir milat olarak yorumladı.
Hem Türkiye'miz hem de bölgemiz açısından fevkalade önemli günler yaşanmaktadır. Pozitif ve yüreklere su serpen gelişmeler bir milattır.
Bahçeli, terörsüz Türkiye sürecinin bu hamleyle mesafe aldığını söyledi. Türkiye'nin bölücü terörden kurtulmak üzere olduğunun da altını çizdi.
Kötü anılar geride kalacak, yeni yüzyılın mimarı ve mivheri Türk milleti olacaktır. Türkiye mazisi yarım asra yaklaşan şiddet ve şekavetle perçinlenmiş bölücü terör musibetinden kurtuluşun eşiğindedir.
İmralı'dan gelen son mesajda DEM Parti'nin terörsüz Türkiye sürecinde izlediği politikada MHP liderinin gündemindeydi.
PKK'nın kurucu önderliği sözünü tutmuş, taahhüdünün ardında durmuş, küresel ve bölgesel tehditleri zamanında görmüştür. DEM Parti sağduyulu ve sorumlu bir siyaset çizgisini koruyarak terörsüz Türkiye hedefine samimiyetle bağlı kalmış, dengeli ve isabetli söz ve değerlendirmelerle bin yıllık kardeşliğin safında yerini almıştır.
Terörsüz Türkiye sürecinin bir devlet politikası haline geldiğini bir kez daha tekrarlayan Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve hükümetin süreci sonuna kadar sahiplendiğini söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı hiçbir tahrike ve bozucu telkine kapılmadan siyasi dirayetini ve mücadele direncini bir hakkın muhafaza etmiştir.
MHP lideri Devlet Bahçeli ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telefonla görüştü. Bahçeli, PKK'lı bir grubun silahlarını teslim etmesinden duyduğu memnuniyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletti. Görüşmede terörsüz Türkiye sürecinin ülkenin birlik ve beraberliğine katkı verecek şekilde devam edeceği vurgulandı. Bahçeli, PKK'nın silahları yakması üzerine DEM heyetinde yer alan Pervin Buldan ve Ahmet Türk'ü arayarak teşekkür etti.